İşte Gürol'un evi burası olmalı. Bakalım Gökçe nerede? O kızı bulacağım ve onun işini bitireceğim. Ha? İşte yaşasın. İçeride uyuyor. Şimdi madem Gürol bunu seviyor, ben de Gökçe'yi ortadan kaldırırım. <laughs> Gel bakalım buraya.
Görüyor musun Tomuş? Kız hayranımın evine geldik. Ortadaki ev burası olmalı.
Göğe amca peki Gökçe abla içeride miydi sence?
Bilmiyorum ki yani Tomuş değil doktor bana bu haritayı verdi, bu haritaya gidin dedi. Kız hayranın evine ulaşırsın dedi.
Peki içeri nasıl gireceğiz?
Bak şimdi ne yapacağız Tomuş biliyor musun? Deli doktor bana iki tane iksir verdi. Bir tane kırmızı, bir tane mavi iksir. Bir tanesi kıza dönüşeceğiz, bir tane de başka birine dönüşeceğiz. Ama sana ben bu iksiri vereceğim.
Ne? Ya ben niye kıza dönüşüyorum?
<laughs> Bak Tomuş şöyle yapacağız, sen kıza dönüşeceksin, ben de farklı bir kişiye dönüşeceğim. Ondan sonra Tomuş sen benim karım olacaksın. Adım Fadime olacak.
Ne? Ben niye Fadime oluyorum?
Ya Tomuş yoksa içeri nasıl gireceğiz yani? Sonra diyeceğiz ki benim kız hayranıma, biz senin komşunuz, biz buraya yeni taşındık, seninle tanışmaya geldik diyeceğiz. Biz o sırada Gökçe'yi içeriden kaçıracağız bir anda, anlaştık mı?
He, anlaştık.
Ha, mükemmel. Hadi bakalım Tomuş, sen şimdi iksiri iç bakalım.
İyi tamam, içiyorum şöyle. Oldu mu Göğe amca?
<laughs> Tomuş bir dibine baksana.
Ula oğlum bu tipim ne benim böyle? <laughs> Valla çok komik bir kıza dönüştüm.
<laughs> Vallahi Tomuş çok güzel bir kız oldun aslında. Baksana sarışın kız oldun. Ulan tokan da var. Ana çantan da var lan. <laughs> Çok komik oldun he.
İyi ben şimdi senin karın mı oldum?
Vallahi benim böyle bir karım olmasını istemem yani. <laughs> Ya tamam Tomuş, sinirlenme hemen. Neyse şimdi o zaman sıra bende. Şimdi ben iksir içeceğim ve ben de şimdi dönüşeceğim o zaman. Şöyle içelim. Ha? Lan bu benim tipim de böyle.
Ula dedeye dönüştün Göğe amca dede.
Ha, <laughs> şuna bakın arkadaşlar, dedeye dönüştüm vallahi. Tek bir tane dişim kalmış. Böyle kıyafetim de böyle garip bir kıyafet ya.
Hey, hadi gel bakalım. Kocacığım gidelim seninle birlikte misafirliğe.
Ya Tomuş ya böyle konuşma vallahi, bak midemi bulandırıyorsun ha. <laughs> Neyse hadi gel bakalım şimdi kız hayranımın evine gidelim. Zaten benim olduğumu anlamaz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hadi gidelim bakalım. Şimdi kapıyı çalacağım Tomuş. Hiçbir şekilde çaktırmıyoruz, tamam mı?
Tamam tamam merak etme hoş benden kocacığım.
Ya bana kocacığım falan deme ya. <laughs> Allah Allah. Hadi kapıyı çalalım bakalım şöyle. Merhaba. Merhaba, kapıyı açar mısınız?
Bunlar da kim be? Kim geldi yani? Bunlar da kim? Siz de kimsiniz be? Allah Allah.
Merhaba hanımefendi. Sizin isminiz galiba Pelin olmalı. Ya biz şu ilerideki eve taşındık. Baktık siz burada oturuyormuşsunuz. Size misafirliğe gelin dedik. Bu da benim karıcığım, adı Fadime.
Aa.
Hey, evet benim adım Fadime. Merhaba hanımefendi. Merhaba.
Iy, bu ne kadar çirkin bir kız var. Yani göz var, nizam var.
Ayol vallahi bak.
Böyle moda mı kaldı?
Vallahi bak ayıp ediyorsunuz hanımefendi, ben size söyleyeyim.
Ya gerçekten yani bayan lütfen yani benim karımla düzgün konuşur musunuz? Benim karım bir kere.
Aman aman. Neyse hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tamam sizin karınız çok güzel ama benden uzak durun. Hadi çıkın gidin evimden.
Aa, ama size çay içmeye geldi. Göre bir şey olur mu ya?
Evet evet ya öyle vallahi. Ulan kız gel bakayım sen benimle şöyle, seninle biz bir çay demleyeyim. Gel bakayım sen benimle.
Ya ne çayı be, Allah Allah, çay yok evde.
Aa evet evet evet. Aa çay yok mu? Vallahi benim karım öyle bir çay demler ki. Hatta karım benim çay da getirmiş yanında.
Aa Evet benim çantamda olmalı çay. Gel bakalım ben şimdi sana çay demlemi öğreteceğim.
Ya of, nereden çıktı bunlar?
Gel bakalım şöyle bak. Şurada çok güzel bir çay demleteceğim sana. Ben sana öğreteceğim. Sen izle beni sadece.
Güzel güzel arkadaşlar. Şimdi Tombiş onu oyalıyor. Ben ne yapacağım peki? Şimdi Gökçe'yi arayacağım. Gökçe nerede acaba? Gökçe nerede? Burası salon arkadaşlar ama Gökçe nerede ki acaba? Şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Buraya. Allah Allah. Gökçe nerede? Aa, üst katta var vallahi.
Ya çayı evde unutmuşum. Kusura bakma. Ne yapacağız o zaman şimdi?
Aman. Hiçbir şey yapmayacağız. Kocan nerede senin? Ha? Kocan nerede? Aa, evimi mi karıştırıyor yoksa?
Aa.
Yok yok.
Neredesin be?
Dur dur. Kayını karıştırmıyor.
Ne kadar tatlı balık. Ne kadar tatlı balık ya bunlar vallahi. Bu balıkların ismi ne hanımefendi?
Ya neyse ne. Allah Allah, siz çıkın gidin evimden. Ben tek kalmayı seven bir kadınım. Tamam mı? Hadi gidin evimden.
Aa, gerçekten hiç misafirperver değilsiniz yani hanımefendi. Öyle değil mi karıcığım?
Eyvallah kocacığım valla ya. Neyse hadi yine beraber bir film izlesek.
Aa, evet bence de yani Pelin Hanım güzel şöyle bir film izleyebiliriz. Film açar mısınız lütfen? Yani güzel bir misafirperver olun birazcık ya.
Öf. İyi tamam ama sadece bir saat falan oturup gideceksiniz evimden. Çekil bakayım sen de, kurcalama şuraları.
Ya oo, ne vuruyorsun be Allah Allah.
Allah Allah ya.
Bak sinirlendim vurdun beni bak saç baş dolarım sana.
Hı?
Aa.
Oğlum mu? Sen ne biçim kızsın be böyle? Allah Allah, zaten şu giyime bak. İyi.
Tombiş çaktırma ya, ne oğlum diyorsun?
Ya ne bileyim ne oyuncu sinir bozdu ya bu.
Tamam çaktırma, sen şimdi bir oyalı onu, hadi git bir şeyler yap ya.
Ya her şeyi ben yapıyorum, her şeyi ben yapıyorum. Vallahi yeter artık ya. Pelin Hanım. Ya benim canım kurabiye çekti. Sütlü kurabiye var mı acaba evinizde? Şöyle hep beraber sütlü kurabiyeyi televizyon izlesek.
Of.
Bir de patlamış mısır, patlamış mısır.
İyi tamam.
Hadi gidelim sana beraber patlamış mısır yapalım. Hadi gel bakalım mutfağa sana çok güzel.
Allah'ım yarabbim, yüzsüzsünüz ya, yüzsüzsünüz. Aman gel hadi vereyim sana patlamış mısır.
Ya benim adım zaten Yusuf Fadime. Gel bak şimdi ben sana çok güzel patlamış mısır yapacağım. Gel bak bak ben şimdi öğreteceğim şimdi mutfakta.
Heh, arkadaşlar güzel yine oyalıyor. Salonda galiba bir şey yok burada. Bakalım başka nerelere var, neresi var? Aa, üst kat var arkadaşlar, güzel güzel güzel. Üst kata çıkalım bakalım, acaba Gökçe orada mı? Şöyle bakalım bir. Aa, burada bir tane oda varmış ha. Oo, ne kadar da güzel bir oda. Şöyle bakalım. Gökçe, Gökçe. Aa, yok ses gelmiyor hiçbir yerden ya. Buraya bakalım bir. Aa, burası da spor salonu. Lan burası ev, böyle kocaman ev yapmış ya kadın vallahi kendine. Burası neresi? Burası tuvalet, banyo falan var burada. Burası neresi? Burası da bir oda. Bu Gökçe nerede acaba ya?
<chuckles> Yardım edin, yardım edecek kimse yok mu?
Aa, Gökçe'nin sesi. Gökçe, Gökçe.
Ah, Gürol, Gürol sen misin?
Buradan geliyor ses. Ha, kapı kilitli, kapı kilitli olamaz. Gökçe duyuyor musun beni aşkım, ben geldim.
Gürol buradayım. Duyuyorum, bu senin kız hayranın olacak kişi beni buraya kaçırdı. Yardım et ne olursun bana.
Biliyoruz biliyoruz, merak etme, seni kurtaracağız şimdi ama kapı kilitli, kapıyı açamıyorum Gökçe. İçeri nasıl gireceğiz?
Anahtar orada bir yerde olmalı. Gidin Tombiş'le birlikte anahtarı bulun. Tombiş de geldi mi?
Evet Tombiş de aşağıda.
Kocacığım neredesin kocacığım? Kocacığım.
Bekle geliyorum ben Gökçe, beni burada bekle, seni buradan kurtaracağım, söz veriyorum.
O iyi, tamam tamam, hadi bekliyorum.
Ay vallahi çok sıkıştım ya. Tuvalet arıyorum arıyorum bulamıyorum ya.
Gel gel kocacığım nereye gittin valla?
Ya tuvaleti istiyorsan bana sormalısın.
Bir anda seni merak etti yani.
Sen yukarı mı çıktın? Yukarıda Ses bir şey duymadın değil mi?
Ya ne sesi duyacağım ki? Böyle bir köpek avlaması duydum sanki yani. Evde köpek mi var senin?
Aa, evet köpek var gerçekten. O yüzden onun sesidir.
He, köpek var demek ki. Ya şey diyeceğim, çok sıkıştım, çok sıkıştım ya. Bir tuvalete götürsen beni. Ya tuvalet nerede söyler misin?
Uf. İyi tamam söylerim. Üst katta, tamam mı? Köpek havlarsa sen onun sesine kulak asma, duydun mu? Hadi git bakalım.
Tamam tamam, Fadime gelsene benimle.
Tamam geleyim hocacığım, seninle birlikte tuvalete gidelim. Ay benim de kakam geldi valla. Kusura bakmayın, biz şimdi geliyoruz hemen.
İyi.
Pelin Hanım siz bekleyin beni. Göğe amca ne oldu, bir şey bulabildin mi?
Gel gel, buldum buldum Tomuş. Gökçe bak burada. Gökçe buraya kilitlemiş ama kapı kilitli.
Ana Gökçe abla, Gökçe abla duyuyor musun beni Gökçe abla?
Ah, Tombiş, Tombiş'cim duyuyorum seni. Ha, buldunuz mu anahtarı? Açın hadi kapıyı.
Bulamadık bulamadık, anahtar nerede?
Gel gel Tomuş, anahtarı arayacağız.
Bilmiyorum, eve saklamış olmalı.
Merak etme Gökçe, sessiz ol sen, biz seni şimdi kurtaracağız. Tomuş gel bakalım.
Tamam tamam.
Şimdi evin her yerine bakmamız lazım. Anahtarı bulmamız lazım. Şöyle bakıyorum, buralar bu çekmeceler açılmıyor, kilitli. Şu dolaba bakalım güzelce. Dolapta yok. Burada da yok. Tombiş ne yapıyorsun Tombiş?
Ay Göğe amca valla bayağı yoruldum. Şu 2 dakika bir kestireyim şurada, olmaz mı?
Ya Tombiş, Gökçe'yi kurtarmamız lazım. Ne yapıyorsun sen orada? Gelsene benimle. Başka nerede olabilir? Başka nerede olabilir? Şuraya bakalım bir. Yok burada da yoktur ya. Burası zaten fitness olmaz ki abi. Ya Tombiş nerede bilmiyor musun sen?
Ne bileyim Göğe amca, ben de bakıyorum ama bulamıyorum ki.
Bir dakika, sonraya bakalım bir şöyle. Sonrada da yok. Şuraya bakalım. Yok abi burada da yok ya.
Fadime Hanım, Fadime Hanım nerede kaldınız acaba?
Allah belanı vermesin Tombiş. Leş gibi kokuttun. <coughs> Pelin Hanım geliyoruz birazdan, bekleyin. Karım benim birazcık ishal olmuş valla. Altına kaka yaptı ya. Onu temizlemekle uğraşıyor. Hemen geleceğiz.
İğrenç. Hadi aşağıda sizi bekliyorum.
Tamam tamam hemen geliyoruz. Tombiş bitti mi kakan?
Oh tamam, bitti bitti Göğe amca. Oh vallahi rahatladım ya, sabahtan beri kakamı tutuyordum.
Ya gel şuraya pislik çocuk ya. Banyoda da yok. O zaman şu odaya bakalım bir. Şöyle yok. Bu açılmıyor zaten. Şöyle buralara bakalım. Yok Tombiş burada da yok ya. Bence nerede anahtar biliyor musun? Kız hayranımın üstüne nasıl alacağız onu?
Göğe amca ne yapacağız biliyor musun? Bak ben şimdi sana söyleyeyim. Ben daha demin mutfakta bir tane sopa gördüm. Böyle koskocaman beyzbol sopası. Onu alacağız, kafasına küt diye vuracağız, onu bayılacağız. Ondan sonra üstüne anahtarı alırız onu, tamam mı?
Ha evet mantıklı. Sopa nerede peki?
Mutfakta mutfakta. Onu ben alırım, sen merak etme. Sen sadece Pelin'i oyala. Hadi git bakalım, hadi koş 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 koş.
İyi hadi gel bakalım Tombiş. Ben gidiyorum. O zaman sen de mutfağa gizli gizli eğile eğile git, görmesin seni.
Merak etme Osman. Hadi git sen Pelin'i oyala, hadi bakalım.
Tamam tamam oyalayacağım. Pelin Hanım, Pelin Hanım ben geldim. Merhaba.
Nerede kaldınız acaba? Allah Allah, karınız nerede?
Allah Gökçe geçiyor. Siz bana bakın, bana bakın. Ben size bir dans edeceğim. Ben bir dans biliyorum, biliyor musunuz mu? Şöyle la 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 la.
Dans mı?
Çok güzel değil mi dansım?
Ya siz ne saçma ailesiniz ya.
Hadi Tombiş hadi.
Karınız ayrı bir saçmalık, siz ayrı bir saçmalıksınız. Evimden çıkıp gider misiniz artık?
Ya niye ya, niye saçmalım? Bak şimdi bir tane daha dans edeceğim. Hua hua hua, işte bu.
Iy.
Ye yabadabadu. A.
Ya siz bir daha sakın dans etmeyin, tamam mı? Bırakın başkaları etsin. İğrenç dans ediyorsunuz gerçekten.
Ya hadi Tombiş bul artık ya. Tamam tamam Pelin Hanım ya. Allah Allah, siz iyice yani çok sinirlisiniz ya. Birazcık misafirperver olun bak.
Yok, ben değilim misafirperver.
Komşunun bir şeyine Muhtaçtır. Neyin olduğunu bilmiyorum ama neyse.
Kürünü olabilir mi acaba beyefendi? Ama siz kürünüzü de pılınızı pırtınızı alıp gidin evimden.
Ya niye gidelim bak, biz sizin misafiriniz. Hadi Tombiş artık al şu sopayı ya. Gel gel bakalım. Bir de şey diyecektim Pelin Hanım, bu sizin kuşunuz galiba. Cik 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 cibili cibili çak çak çak. Bak konuşabiliyorum ben kuşlarla, biliyor musun?
Evet kuşum. Akşam ondan çorba yapacağım. Aynen, senden de yapmamı istemiyorsan git evimden.
Manyak! Kuşla çorba mı yapılır be?
Gayet de yapılır, çok da leziz oluyor. <laughs>
Ay vallahi birazcık manyak birisine benziyorsunuz.
Evet manyağım. Şimdi karını da al buradan defol git dedim, duydun mu?
Aa! Aa! Vurma! Vurma!
Allah Allah, gelin.
Tombiş! Vur ona!
Ha?
Vur Tombiş!
Ne oluyor?
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Ne oluyor be? Ne yapıyorsun sen?
Bırak lan Gökçe ablayı.
Hayır.
Gel lan buraya, al bakayım sana.
Hayır.
Ulan valla kafanı parlatırım. Noy amca vurdum, öldürdüm onu.
Çok güzel Tombiş, aferin sana. Aa, anahtar düştü. Aa, Tombiş bak anahtar.
İşte bu, Gökçe ablanın anahtarı olmalı o.
Aynen öyle Tombiş, Gökçe'nin anahtarı bu. Hadi gidip onu kurtaralım bakalım. Koş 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 Tombiş, koş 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 koş.
Yedim, yedim, yedim. Gökçe abla, Gökçe abla.
Ah, sevgili geldiniz mi? Buldunuz mu anahtarı?
Geldim. Geldim Gökçe, geldim. İyi misin aşkım, iyi misin?
Ah, aa, <chuckles> sizin bu tipiniz ne böyle? Aa, bu da bunlar da kim ya?
Niye yani beğenmedin mi? Benim adım Fadime. Merhaba hanımefendi.
<chuckles> Tombiş çok komik olmuşsun.
Ya Gökçe vallahi seni kurtarmak için diye doktordan iksir aldık. Ben böyle bir şey dönüştüm. Tombiş de böyle benim karım oldu. Adı Fadime.
Merhaba kocacığım.
Çok komiksiniz.
Yerim seni. Aşk istiyorum. Gel öpeyim lan seni.
Ya Tombiş git şuradan ya. Allah Allah.
Ya tamam tamam, boş verin şakalaşmayı. Hadi buradan gidelim. Çok korkuyorum. Seni o manyak kız hayranım beni buraya kaçırdı.
Evet aşkım evet, biliyoruz zaten her şeyi. Hadi gel bakalım hemen kaçalım buradan. Manyak vallahi bir anda dirilir mililir. Ha merak etme zaten Tombiş onun işini bitirdi.
Aa.
Vallahi Gökçe abla ne yaptım biliyor musun? Elime aldım sopayı. Bir anda kafasına küt diye vurdum. <laughs> Öldü gitti vallahi kız.
Ya Tombiş ya çok tatlısın.
Hadi hadi gidelim artık buradan gidelim. Burada araba falan var mı? Kızın arabası var mı bakalım bir.
Hı hı. Evet, beni arabayla buraya kaçırdı. İşte burada olmalı.
Aa! Arabası işte burada, tamam. Arabayı ben biniyorum şöyle. Hadi benim bakalım gidelim buradan.
Hadi sür bakalım kocacığım.
Ya Tombiş.
Ya Tombiş bak yeter artık. Kocacığım falan deme. O arabadan atarım bak sana yoksa.
Ya tamam tamam hadi başla. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma.